Herkese merhaba. Sıcağı sıcağına bu videoyu çekmek istedim. Öncelikle beni destekleyen, bana inanan, beni dinleyen herkese çok çok teşekkür ederim. Kendimi heyecandan çok iyi ifade edememiş olsam da ben bu ödülü başta Bergen olmak üzere katledilen bütün kadınların ruhlarına armağan ediyorum. Bir gün kahkahamızla, rujumuzla, kıyafetlerimizle, başörtümüzle yargılanmadığımız, katledilmediğimiz, korkusuzca yaşadığımız bir gelecek hayal ediyorum. Asla korkmanızı istemiyorum kız kardeşlerim. Hiçbirimiz hiçbir zaman asla yalnız yürümeyeceğiz. Sizi seviyorum.
Ben bu ödülü e, yüzyıllardır, yıllardır bu toplumda, bu dünyada.
Ünlü ses sanatçısı Melek Mosso, dün akşam İstanbul'da düzenlenen PowerTürk Müzik Ödülleri törenine konuşmasıyla damga vurdu. Müzik Ödülleri kategorisinde en güçlü cover şarkı ödülünün sahibi olan Melek Mosso'nun konuşması kısa sürede sosyal medyada gündem oldu. Melek Mosso şunları söyledi. Ben bu ödülü yüzyıllardır bu toplumda, dünyada ötekileştirilen kıyafetleriyle, kahkahasıyla kadın olmanın gerektirdiği her şeyle yargılanan, ittirilen, katledilen bütün kadınların ruhlarına armağan olarak alıyorum.